Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize saygılar, sevgiler. Şükrü mesaj attı kaçak var diye. Ben de sabah köründe hiç kaçak havası da yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum kaçak var dedin, beni işe mi çağırdın?
Neyi? Kaçak mı? Hani? Ha geldi burada bak, kaldır kuş kaldır. Bak beyaz geliyor.
Ya bırak.
Ha beyaz geldi işte. Ya oğlum işini yapsın ya. Allah aşkına işini yap. Yapıyorum işte.
Kaçak mı? Ciddi misin?
Evet.
Ee, Ali kümes yapıyor. Kolay gelsin Ali.
Dur şerefi düşürme.
Ali temizliğe vurmuş kendini sabah sabah. Ha, köşeye attı.
Yine aynı yere koy.
Bu sahneyi ben bir yerden hatırlıyorum. Yine böyle bir şey olmuştu. Ali kümesteydi yine. <laughs> Sen söylediğin kaçak bu muydu?
Aynen. Önce soldaydı. Kalktı oraya dolaştı.
Arkadaşlar.
Karabayır dolaştı oraya kondu. Sonra gitti oraya kondu.
Buraya
Şimdi döndü dolaştı. Karabayır alt üst etti gene geldi oraya.
şu kaçağı da indirelim.
Ama gitmez pislik.
Sabah sabah milleti niye rahatsız ediyorsunuz?
Sen sese mi geldin?
Ben ses yok. Ben çok aşağılarda oturuyorum. Bana ses gelmedi de. Sen mesajına geldim oğlum, kaçak var dedin. Sese mi geldin diye. Adam mesaj atıyor. Ben daha yeni uyandım zaten.
Oğlum bak sürtüp durma yere bak Şükrü.
Şükrü bak, Ali'nin kafasını tasını attırma. Ali'nin tersi çok pistir. Altına bir şey koy. Ses yapmasın. Millet uyuyor. Niye bu kadar erken başladınız?
Serinlikte yapalım dedik.
Ha öyle sür ha. O kelebek mi ne o?
Mardin.
Var değil mi? Zoomlamaya çalışayım.
Öbür tarafa konarken
Valla uyku şeyde ya, burada görünüyor da.
öbür tarafa konarken taklasını attı.
He.
Bu sefer atmadan
Uykudan yeni kalktım valla. Uykunun sersemliği de var yani. Bir pazar uyuyacaktık, uyutmadınız ya. Nedir bu kaçak sevginiz arkadaş sizin ya?
git yat arkadaşım, sana gel diyen mi oldu?
Sen dedin yalan. Gel diyen mi oldu diye bir de. Oğlum sen çok çakalsın ha.
Sen geldin ben bıraktım.
Çalışın, çalışmak iyidir.
Bunu yapıyor mu?
Bu şimdi en azından bilgi videomuz da olsun. Bu kireç mi oluyor abi?
Kireç.
Niçin sürüyorsun abi?
İçindeki haşereler ölsün diye.
Haşere.
Ya böceklenmesin, böcek varsa da gitsin.
He. Ama işe yaramıyormuş pek.
Kim diyor?
Ben şu an gözlemliyorum. Bir şey olmadı sana. <laughs>
Daha dur yeni başladım.
<laughs> Daha etkilemedi diyorsun.
Eskilemem. İçmem lazım.
Nasıl espriydi arkadaşlar? <laughs> Bugün Ege gelecek sözde. Kuşumu ne yaptın diyor. Bugün kuşun Şükrü de.
Gelsin. Eş almış, yumurtaya kovalıyor.
Aha. Gel Yalan çıkmazsa öğlen gelecek.
Ya yumurtaya kovalıyorlar. Yumurtluyorlar. Akşam o bangoların yumurtası da boş çıktı.
Sen de hep boş çıkarıyorsun.
Benim diğer baskaların yumurtası da boş.
Lan dedim o kaçak mı geldi?
Kaçak orada.
Kaçak orada da bizim beyaz geldi ya. Bir an heyecan yaptım. Evet arkadaşlar, kanalımıza ilk kez denk gelenlerden abone olmasını veya abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın abone olmasını rica ediyorum. elli bin aboneye ulaştığımızda büyük çekiliş yapacağız. Şükrü'nün de haberi yok çünkü o videoyu yayınlamadım daha, dün çektim. Şükrücüğüm, elli bin aboneye özel iki çift kuş ayrı ayrı arkadaşlara birer çift birer çift olarak çekilişle hediye edeceğim.
Efendim. He. Benim iki tane hesabım var. İkisi de kabul olur.
İşte onu diyeceğim. Sahte hesaplarını çoğalt sen. <laughs>
Yok, iki tane Şükrü hesabım var.
İşte iki Şükrü olunca olmuyor. Bir Ayşe, Fatma, Emine diye de aç. Onu batır çıkarsana içine. Niye uğraşıyorsun? Teyzeoğlu.
Temizliyorum bir yandan da ya.
Ama onun pisliği onun içine gidiyor. Önceden başka suyla falan temizle, sonra batır çıkar. Ya sok içine.
Ha, o çeş- çeşme var burada değil mi?
Ya sok içine.
Tamam bu tamam, bunu elleme.
Lan oğlum soksana içine, iyice ölsün. He? Sok. Biraz bekle çıkar. Sok sok iyice sok. Ya bunlara iş göstermeden iş yapmıyorlar ya.
Tamam soktum işte, daha ne istiyorsun? Aha.
<laughs> Ama Ali sen çağırdın.
Sen nereden geldin sabah sabah ya?
Ali'yi çok azimli gördüm ama.
Hala sen çağırdın diyor. Ya bir an önce bitirelim diye.
Bir an önce bitireyim. Kaçak yakalamaya başlayayım diye çalışıyor.
Kaçak orada.
Kaçak orada da buraya gelse de.
Bak karabaska geliyor oradan bak.
Bizim lan bu. Utanmıyorsun beni trollüyorsun.
Ben kandırmıyorum, sadece baska geliyor dedim. Yanında karga kondu.
Abi
Ağzına şimdi.
o inse inerdi ya.
Buradan geçti ya. Şu aradan geldi.
Damcı oluyor.
Böyle aradan geçti.
Sen beni çağırdığın zaman bizim dama inmiş miydi? Niye çağırıyorsun dama inmeyen kuş için beni uykumdan ediyorsun?
Allah Allah. Kuş burada, şurada yatıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz kimlerle uğraşıyoruz. Kıyafetler de yakışmış sana ha. Paçalarına bayıldım. Bebeğim. <laughs>
Başka çıkmadı mı?
Sende spatula var mı başka? Tek başına uğraşıyor. Ver gel.
Burada vardı.
E söylese ben getirirdim, bir tane var ya.
Hayır, burada vardı, burada.
Nerede?
Burada iki tane ne vardı? Bir de geniş vardı.
Vermiyor.
Kaç tane var daha sıyrılacak?
Çok. Daha yeni bizimler yeni başladı. Ne yapayım şimdi sana, şimdi sana sayı mı vereyim?
Spatula bende olması lazım ya. Getireyim mi cidden?
Getir getir.
İyi, ben o zaman bu videoyu durdurayım, sana spatula getireyim. O zamana kadar kaçak kaçmaz inşallah. Evet arkadaşlar, spatuladan sonra görüşmek üzere. Evet, spatulayı getirdim. Şükrü de işe dayandı. Çok azimli bir şekilde iş yapıyor. Oğlum utanmıyor musun? Koskoca adamsın, böyle boktan işlerle uğraşıyorsun.
Bir yerden ses mi geliyor?
Sinek vızıldıyor. Tuncay öyle diyor. İşine gelmeyince diyor ki bir yerde sinek mi vızıldıyor?
Bak hem işe yaramıyor hem de işe yarayanı meşgul ediyor.
Kaçak. Evet doğru söylüyorum. Vallahi haklısın Şükrü. Ama kendin kaşındın. Kaçağımız hala orada duruyor. Bakalım arkadaşlar. Action'ımız devam edecek. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum ama hepiniz de unutuyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz. Hadi, hadi beni beğenmiyorsunuz. Şükrü'yü de mi beğenmiyorsunuz? Şu karizmatik adamı beğenmiyor musunuz? Emekçi kardeşimizin emeğine saygı olaraktan sizlerden like istiyorum. Ama sana herkes kolay gelsin yazar şimdi. Ali'ye, sana.
Şu beyaz mardini yakala da yövmiyemiz çıksın. <laughs>
Evet. Tamam lan Şükrü beyazı ama hiç kuş göstereyim bana. Gerçi o gördü burayı da. Can, Caner de açmış. Caner kışlık üstünü giymiş valla. Üşümüş herhalde garibim.
Az önce yirmi otuz tane vardı bak şu toplu uçan kuşlar var ya, onlar kimindi? Onların arasına girdi çıktı geri geldi buraya.
O şeyin, Eray'ın komşuları ya. Abinin ismini hatırlayamıyorum da. Şuradaki kuşlardan bahsediyor. Bir ara gidecektik. Sonra işimiz çıktı. Falan filan oldu. Öyle kaldı. Evet, insanlar uyurken iki çalışkan arkadaşımız azimle çalışmaya devam ediyorlar. Ben de gevezelik etmeye devam ediyorum.
Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Nereye gitti?
Kamil'in burada. Bak dönüyor. Gene Akmerdan'a doğru gidiyor.
O gelmez ya. Mardinler. Gerçi dünkü Arap da öyleydi. Sonradan geldi Arap. Dün bir tane Arap yakaladık arkadaşlar. Videosu bu videodan önce gelecek. Ali diyor bizim aylar önce kaçırdığımız kuş olabilir diyor. Benziyor.
Salarım.
Na- Nasıl salarım?
Şey olsa.
<laughs> Bir değilse gidecek. Lan yok, bırak salma, alışsın. Bantlayın onu. Biz o...
Yok lan öyle anlayamam ki. Anca salmam lazım.
Olsun. Niye? Ne? Denemenin ne gereği var? Eline kuş gelmiş. Güzel kelebek. Salmanın ne mantığı var? <laughs> Hayret bir şey değil. Salarım. Giderse bizim değil. <laughs>
Güzel.
Tip de gitmiş, kaybolmuş. Arkadaşlar dün yine Aytaç arkadaşın getirdiği tipler vardı. Bantlıydı. Şunun eşi dediği. Ali'ye göre o da erkek dedi. İkisi de erkek. İkisi de erkek dedin değil mi sen? O tırmanıyordu bir ara burada böyle biz aldık. Demek hava kararınca görmedik. O da kayıp. Enteresan. Aytaç'cığım getirdiğin tipin biri firar etmiş. O duvara tırmanan. Demek yine tırmandı. İki kanadını bantladık. Yine gitti kuş. Sıçraya sıçraya yuvasına gitmiştir. Arkadaşlar Beyaz Mardin uzaklaştı gitti. O ara Caner arkadaşımız aradı. Şuradaki izleyenler bilir. Dedi ki o kuşu dedi ben yakaladım. Gözünde kocaman tümör vardı diyor. Ben de saldım siz uğraşın diye. <laughs> Biz de yakalayamadık zaten. Kuş gitti. Zaten şu an Şükrü de diyor gelse biz de yakalamayalım. Ben dedim gelirse yakalayalım biz de salalım. <laughs> Ama geleceğini de zannetmiyorum artık. Baya bir uzaklaştı kuş. Kuşu arkadaş yakalıyor, beğenmiyor, geri salıyor. Böyle tutakçılar da var. Bu videomuz da bu kadar olsun diyelim. Eğer
O gene gelir. Üç kere geldi çünkü buraya.
ha, e, yine yakalar action'ımız olur.
Aynı yere üç kere kondu.
Bir şey olursa ben eklerim videoya. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar o Beyaz Mardin geldi buraya. Şimdi Caner arkadaş gözünde tümör var diyor. Şu anda göremiyoruz ama gelirse yakalarsak bir bakacağız. Bir şeyler yapabilir miyiz diye.
Gelsin yakalayayım ben patlatayım.
Evet, operatör doktor Serhat Tüntaş yanımızda.
Güzel lan biraz daha güzel bir şey.
Dedi ben ona bir operasyon yaparım dedi ama kuş buraya gelmiyor.
Ben de biraz daha köpek onu kulağa alayım. Sizden de kulayı alırım, onu alırım.
Bizim buradan başka bir yere, şey her yere konuyor.
Bakayım. Hadi. Hadi. Eldiven var oğlum, bir şey olmaz ya.
Hı. Tek tek bana
Ben onu niye söylüyorum? Buz koy buz.
Oğlum devamlı lan.
Ses mi oluyor?
Yok olsun, iş yapıyorsunuz, bir şey demem. Bu sese kızmam, iş yapıyorsunuz. Gevezeliğe kızıyor. Biz burada video çekiyoruz, arkamda vıdı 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 vıdı. Bir de küfür ediyorsunuz.
Kim ne diyor ya?
Aa, kendin yapıyorsun bize laf atıyorsun.
Hayır geçen arkadaşım bir tanesi yazmış, dakika vermiş. altıncı dakika işte kaç diye bir de on birde mi on ikide mi ne?
Sokak ağzıyla konuşuyorsunuz.
El kol hareket ediyor. Oradan terbiyesiz bir hareket, ne var ne var muhabbet yapıyor.
He.
Terbiyesiz bir yer el kol hareketi yok.
Ya ben takmıyorum o yorumları da. Biz doğal insanız.
Ondan sonra bir kere bir kere bu arkadaşımı biple dedi. Biplede ne var ki?
Benim ağzım gene iyi.
Değil mi?
Bakayım.
Şu an iyi.
Ulan ne ağzı var sende.
Ağza bak ağza.
Şeride bana diyorlar ki.
Ağza bak ağza.
Ağza bak arkadaş. Ağza bak ağza ağza. Sanki bir mağaza. <laughs> Mağara. Mağaza.
Evet, kuş karşılığı kümes temizliklerinize çağırabilirsiniz beni.
Vallahi mı? Evet işte size bir fırsat. Şükrü Temizlik Şirketi kuş karşılığında kümeslerinizi itina ile hijyenik bir şekilde temizliyor.
Ama yem yemeğimi suyumu da vereceğim, öyle olmaz.
Güler yüzlü, güler yüzlü, lan güler yüzünü çekiyordum.
Ha.
On değil ama neyse ikisini de çekeyim. Güler yüzlü bir temizlik şirketi.
Yok anasının gözü. Pazarlamaya başladı bizi herif ya.
Seni niye pazarlayayım lan, ben şey miyim?
Şeyini çekiyorum dedin ya.
Ticaret yapıyoruz. Ulan şurada göğsünde var ya güler yüz. Sen ne anladın?
He, ben başka şey.
Oğlum senin kalbin fesat, kalbin.
Senden her şey beklenir.
Benden ne beklenir? Benim gibi terbiyeli insan nerede bulacaksınız?
Niye akşamları şeye mi yatırıyorlar seni? Süte mi
Evet.
Çamaşır suyuna yatırıyorlar.
yatırıyorlar? Süte mi yatırıyorlar?
Süte, sütle terbiye ediyorlar beni. Yatırıyor üzerime böyle yoğurt, süt, sirke.
Çamaşır suyu Bülent Ersoy gibi banyosu yapıyor her akşam.
Karışım var böyle terbiye. Bülent Ersoy bir, ben iki.
Utku Kaçak Peşinde kanalına sesleniyorum. Büyük temizliğe kalkışacaksanız yardıma gelirim.
Yok la onlar kim, temizlik kim ya?
Yok.
Bir de o kuş karşılığında temizlenmez ora.
Bayağı pis olduklarını.
Kaç, beş, altı, yedi tane kümes var.
Ya salmanın birini alırım, ne var yani?
He olur. <laughs> o, o olur. Anca kurtarır zaten.
Ka- karga kümesini alayım.
Kümes çok abi. Kuş da çok.
Kümes çok ya. Bak şimdi bangolar var. Tiplerle mardinler duruyor. Arkada dönekte baskalar var. Uçum kümesiyle Hakan'ın yeri var.
Bir de küçük bir tane de küçük Mardin kümesi var dedenin.
Mardin'i dedim ya.
Tipler var.
Bangonun arkasında tipler var. Onun yanında Mardinler var. Yanında Hakan'ın sonra kargalar var.
Hayır hayır o Mardinler ayrı. Küçük bir tane var.
Ondan sonra baskalar var.
Ondan sonra Serhat'ın Şükrü'nün arkasında da Serhat.
Arkamda ne iş?
Ay.
Çap çap ya var oğlu var. Allah daha çok etsin, ne diyeyim.
O değil de tip nereye gitti ya?
Bana sorma.
Buradan çatıya atlamıştır.
Amcaoğlu senin gözünden her kuşu yiyorsun.
Oğlum tipi ben tipe maşallah maşallah deme değil. Yani böyle alıcı gözle bile bakmadım.
İşte düşünsene maşallah bile senin gözünün önüne geçemedi.
O çakal çakal tırmanıyor çünkü buradan atlamıştır çatıya.
Vallahi maşallah dedi kuşu sokağa düşürdü. Demesen kuş havada çatlayacak.
Kedi kedi yemezse gelir. Gelir derken buluruz herhalde.
Senin beyaz gelmiş.
He gördük ya.
Gördük ya demin çektik Ali, sen ayakta uyuyor.
Oo.
Ali'nin helal yemini yemişse o tipi buluruz biz ya. Değil mi Ali?
He.
Bakalım arkadaşlar beyaz gelecek mi? Helal yem yemiş tip <laughs> bulunacak mı?
Pazar. Pazar sabahı millet temiz.
Evet, millet uyurken biz böyle gürültü yapıyoruz. Çok uyumak iyi değil diyoruz. Evet, beyaz şu an daha yaklaştı bize. Hemen karşı çatımız sayılır arka tarafta. Gördüğüm kadarıyla bu tarafta sağ gözünde bir şey yok. Ön tepe. Dön lan o bir tarafını. Dön bakayım. Ya ya ya. Sırf action olsun diye arkadaşlar ama yakalarsak belki operasyon... Ulan bu tarafta da ben bir şey göremedim ekrandan ama. Caner kuşları karıştırmasın veya yakalamayalım ben yakalayayım diye demesin öyle. Serhat benim gördüğüm kadarıyla iki gözü de sağlam buradan.
O zaman o bu o değil ya. Bakayım.
He? Bak hayvan...
Yaklaştır bakayım. Oo. Ön tepe olması doğru. Aynen. Yok sağlam bu ya.
Bak şimdi o bir tarafına döndü.
Kümesin üstüne çeksene bir tane.
Yani gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Eğer yakından görürsek ekrandan veya buraya gelince yakalayınca ona bir şey diyemeyiz. Caner yine çakallık mı yapıyorsun lan bize? Evet arkadaşlar, bir hatırlatma yapayım. elli bin aboneye özel çekilişimiz olacak. İki arkadaşımıza birer çift kuş vereceğiz. Muhabbet kuşu yakaladığımız videonun altına isim soy isim katılacağı şehri yazan arkadaşların arasından çekiliş yapacağız.
Çok oyalanıyorsun, çok.
Çekilişi nasıl yapıyorsun?
A- çekilişi arkadaşlar yazıyor ya isimleri.
Hı.
Sonra o isimlere kaç diyelim üç yüz kişi yazdı.
Evet.
Bir tane uygulama var, onu indiriyorum.
Ha, onu...
Heh, yani ben yapmıyorum. Yani şöyle yapmıyorum. Hani o belirliyor. Diyelim bastım. yetmiş sekiz geldi. Bakıyorum yetmiş sekizinci arkadaş kim? Mesela Şükrü. Sonra bir tane daha yedi.
Allah söylet.
He. Bir tane ona olur mu olur.
<laughs>
Bizim iş yerindeki arkadaş sırf böyle gıcıklık olsun diye ismini yazmıştı.
Evet.
Osman Erdoğan. Osman'ım, Panterim. Arada izliyor bizi de buraya denk gelirim bilmiyorum. Ulan bir çektim. Osman Erdoğan. Yani ayarlasam adamı düşüreyim diye yapamam. O şeydeydi o zaman. Kağıtla çekiyorduk kura şeklinde.
Aynen onu diyecektim. Gene kağıtla mı çekeceksin diye.
Yok, kağıtla çekip bir baktım Osman Erdoğan. Arada bana takılıyor kuşumu vermedin diye. <laughs> Adamın kuşçulukla alakası yok. Bizim kesimhanede motorcu.
Verseydin sen de. Ha.
Ama Cüneyt Arkın gibi ha, gözler mözler tipler.
Aşık mı oldun lan adama?
Yani kız olsam olabilirdim ama işin olayı o değil. Ağzına diş kalmamış, sırıtınca bütün karizma gidiyor. Ben bunu videoda söylediydim zaten. <laughs> Ulan diye. Övdün övdün diyor.
Sen gülme sadece bak ha Osman'ım.
Diyor ki ulan ne güzel diyor, çocukları da çağırdım diyor. Bak arkadaş benden bahsedecek diyor. Böyle övdün övdün diyor. Benim böyle kollar kalkmaya başladı diyor. Ulan bir ondan sonra dedin ki gülme, gülümseyene kadar <laughs> dedin.
O senin dediğin
Gülümsedi mi büyü bozuluyor ha.
Rezil ettin diyor beni.
o senin dediğin olan olay Bizans oyunlarında da var. Karizma on numara. Böyle bileğini bir kere kızdan evlenecek, kız da bilek güreş yapıyor. Yenemiyor, yenemiyor, ondan sonra tam böyle yenecek ya kızı. Dişleri bir gösteriyor, dişler pert. <laughs> Çat deviriyor. Aynı o hesaba döndü.
Murat gibi yapsın o da.
Ha.
Yaptırsın işlerini. Ama adam evlenmiş artık.
Ha. Ama kırk altı, kırk altı diş vardı.
Murat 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 evde kalacak diye yaptırdı işlerini.
Yok lan. Gel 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 gel.
Murat dişlerimi yaptırdı bir daha kapanmıyor.
Yem var, su var. Ben varım.
<laughs> Şükrü var, Şükrü var.
<laughs> Ben varım. Gel gel.
O yüzden gelmiyor zaten hayvan.
Murat dişlerimi yaptı bir daha kapanmıyor.
Ha.
Her resimde dişler önde. Ulan bir maske bile takmışsın.
Arkadaşlar kuş uca geldi, çatının ucuna. Valla buradan gördüğüm kadarıyla gözünde bir şey yok. Harbiden Caner, Caner bizi kekliyor herhalde.
Böceklerin hepsini öldürüyorum ha.
Bu alçağı yem arıyor orada.
Ne diyorum ya?
Ama gelmiyor.
Serhat'a diyorum yema salla diyorum. Aa, o, o gözü de temiz.
İşte anlamadım ki. Bizi biri kekliyor ama. Kalkacak oradan sanki. Biraz da küçük sanki.
Üç tane sandık vardı. Beş tane sandık yaptım. Hala üç tane sandık var.
Ali seni kandırdı mı?
Amcam biri de slow takılıyor. Bizim slow'lu yok. Slow'dan Arabesk'e nasıl geçtim ya?
Kaç geliyor?
Temizliğimiz bu arada devam ediyor ama elleri çok ağır bunların ya. Sabahtan beri bitiremediniz ama sabah bu akşam oldu ya. Lütfü,
Arkadaşım boya fırçası mı? Bir bakar mısın?
Lütfü diyorum ya. Arkadaş beni konuştu herhalde.
Neyi?
Şükrü, Şükrü diyeceğim ben Lütfü dedim de diyorum arkadaş beni konuştu herhalde.
Ben...
Şükrü'nün eli çok ağır ya.
Ya fırça fırça. Benimle ne alakası var?
Ne fırça fırça iki dakika.
Ver boya fırçası boyayayım.
Bu ne fırçası?
Şu, bunu nasıl sokacağım?
Amaç boyamak değil ki zaten. Kireç değilsin.
Tamam. Zorlu işte bu da.
Biz de kireç değdirmeye çalışıyoruz ama olmuyor. Biz bununla uğraşırken bir kaçağı yakalayamadım ben.
Geldi de yakalayamadık mı?
Bu gelir gene. Sabah beri üç dört kere yaptı aynı hareketi.
Kuş inatçı. Zorlu kuş. Gelsin kepçeleyeceğim zaten de affetmeyeceğim de. İnmiyor. Demek kalabalığı sevmiyor. Hep tek başına iniyor. Evet, kümesimizin temizliği bitti. Şimdi ilaçlama zamanı. Serhat'cığım bu ne veriyorsunuz? Ne serpiyorsunuz?
Bit ilacı, Bilotix.
Bilotix bit ilacını kümese sıkacağız şimdi. Ali sıkıyor daha doğrusu. Ali'nin maşallahı var. O sabah bu öğlen çalışıyor. Temizliğin büyük kısmını bitirdi. Sıra kasaları yerleştirmeye geldi. Yerleştirmeden önce bit ilacını pompalıyor Ali. Pompacı Ali.
Pompala ya. Yok. Heh. Ya tıraşını.
Erkek tıraşı mı? Erkek tıraşı yapacaksan ya oğlum adam çekim yapıyor sen.
Bir dur ya.
Şeytan, şeytan doldurur şeytan.
Dur ya.
Fethi usulü değil o bir kere.
Ortalığı batırdın ya. Nasıl iş yapıyorsun sen Şükrü ya?
Allah Allah, ne alakası var ya?
Şuraya bak ya. Kümesin önü renkten renge girdi ya.
Tamam işte. Kalan da şöyle sürtüleyerek bırakırsın.
Çok amaçlı kullanılan dili kur.
Baya temiz oldu ama.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.